Antalya'da özellikle yedi ve sekizinci sınıf öğrencilerine yönelik Tercihim Geleceğim sloganıyla Dokuma Park bu kez yüz farklı standıyla mesleki eğitim fuarına ev sahipliği yapıyor.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü'nün girişimleriyle gerçekleştirilen fuarın açılışına katılan Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Sadri Şensoy fuar hakkında bilgi verdi.
Fuarı çok başarılı buldum. Ee, Türkiye'de belki de bu kapasitede, bu büyüklükte yapılan ilk fuar. Ee, sanırım yüz bin civarında bir kapasite bekleniyor, katılım bekleniyor. Burada e, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımıza teşekkür ediyorum destek verdikleri için. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz gerçekten büyük bir organizasyon yapmışlar. E, bu fuarda yedinci ve sekizinci sınıftaki öğrencilerimizin mesleğini seçmeleri açısından e, gerçekten çok büyük bir fırsat. Her şeyi uygulamalı olarak görecekler. E, bu da mesleki ve teknik eğitimin gelişimine büyük destek verecektir diye düşünüyorum.
Fuarın açılış töreninde konuşan Antalya İl Milli Eğitim Müdürü Emre Çalışkan, fuarın öğrenciler için önemine değindi.
Pandemi dönemindeki deneyimlerimiz bize gösterdi ki mesleki eğitim kurumları ülkemizin kurtarıcı güçlerinden birisidir. Bu anlamda çıktığımız yolda hem mesleki eğitim kurumlarımızın neler yaptığını gözlemlemek hem de güçlerine güç katacak bu yola çıkmaya hevesli siz değerli gençlerimizi kurumlarımızla tanıştırmak istedik. Türkiye'nin geleceği için mesleki ve teknik eğitim olmazsa olmaz. Bu kapsamda bugün burada ilimizde bulunan yedi ve sekizinci sınıf öğrencilerimizin Tercihim Geleceğim sloganı ile fuarımızdaki bilgilendirmelerden yararlanıp iş dünyasının kapısını aramalarını sağlamak, sağlamak istiyoruz.
yetmiş beş adet farklı alan ve dallara ait tanıtımların yapıldığı fuarda liseli öğrenciler geleceğin nesillerine kendi bölümlerini uygulamalı olarak anlattı.
Yani kararsız öğrenciler çok fazla olduğundan dolayı öğrencilerin belli bir bilgiye erişmesi benim için çok iyi. Özellikle de kendi alanımı tanıtmak amacıyla gayet başarılı buldum.
Eğer adalet veya hukuk bölümlerine karşı merakları varsa tabii ki de tavsiye ediyorum.
Tercihleri geleceklerini belirleyecek öğrencilerse fuar sayesinde birçok farklı meslek hakkında bilgi sahibi oldu.
Gerçekten çok iyi. Özellikle zaten liseye gideceğiz. Bu bizim için fırsat oldu. Yani seçimimizi kolaylaştırır diye düşünüyorum.
Hem sağlık açısından da birçok şey öğrendim. Kalp masajı yapmayı <laughs> öğrendim.
Araba mühendisliği, uçak mühendisliği, drone mühendisliği, o standları en çok beğendim.
Çok dikkatimi çeken stand burası oldu. Antalya Endüstri Meslek Standı. Şu çok hoşuma gitti. Ayakkabı dikiyormuş buraya.